Cumhuriyet dönemine gelinene dek Turgutlu, yakın aralıklarla büyük felaketler yaşamış bir yerleşim yeridir. bin sekiz yüz altmış iki yılında yaşanan Turgutlu merkezli büyük deprem hem ilçede hem de çevre yerleşimlerde ciddi yıkıma neden olmuştur. Bu depremin yaraları henüz sarılamadan yalnızca üç yıl sonra bin sekiz yüz altmış beşte bu sefer de resmi evraklarda Hariki Kebir, halk hafızasında ise Koca Yangın diye bilinen felaket şehrin yarısından fazlasını yok etmiştir. Günümüzde pek bilinmeyen bu yangından bahseden bir arşiv belgesi felaketin büyüklüğünü göstermesi açısından çok önemlidir. yirmi dokuz Mayıs bin iki yüz seksen üç yani on üç Haziran bin sekiz yüz altmış altı tarihli bu belgeye göre yangından sonra hazırlanan harita doğrultusunda kamuya kalan arsaların satışı sonucunda elde edilecek gelirle Turgutlu'da bir hükümet konağı inşa edilecektir. Anlaşılacağı üzere yangın birkaç mahalleyi tamamen yok etmiş ve bunun ardından yeni bir imar planı yapılması zorunluluk hale gelmiştir. Koca yangının üzerinden altmış yıl kadar geçtikten sonra bu sefer bir başka yangın Turgutlu'yu bir kez daha yıkıp geçmiştir. Türk ordusunun önünden hızla İzmir'e doğru kaçan Yunan birlikleri bölgedeki hemen her yerleşim yeri gibi Turgutlu'yu da yakmıştır. dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki akşamı başlatılan yangın iki günden daha uzun sürmüştür. Kasabanın Türk ordusu tarafından düşman işgalinden kurtarıldığı yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü öncesinde altı binden fazla binanın bulunduğu yerleşim yerinde bunların ancak iki yüz kadarı kullanılabilir durumda kalabilmiştir. Diğer tüm yapılar, evler, dükkanlar, hanlar, camiler, devlet daireleri ve okullar kelimenin tam anlamıyla küle dönmüştür. bin dokuz yüz yirmi iki yılının son günlerine gelindiğinde Turgutlu son altmış yıl içerisinde yangınlar yüzünden iki defa planlanmak, bin sekiz yüz altmış iki depremini de dahil edersek muhtemelen üç defa hemen sıfırdan inşa edilmek mecburiyetinde kalınan bir şehir görünümündeydi. Durum böyle olunca da şehrin yeniden inşa edilmeye başladığı ilk günlerden itibaren hem yöneticilerin hem de halkın en çok korktuğu potansiyel tehdit yangınlardı. Çoğumuzun birer Turgutlulu olarak zaman zaman övünerek Turgutlu'nun ilk sanayi sitesi olduğunu söylediği Demirciler Çarşısı'nın kuruluş hikayesinin temelinde de yöneticilerin yangın korkusu yatmaktadır.
Yangın tehlikesini en aza indirmek isteyen dönemin Turgutlu Belediyesi'nin yöneticileri ateşle çalışan, işlerini ateşle yapmak zorunda olan meslek erbaplarını şehrin dışına çıkarmayı istemektedir. Bahsedilen dönemde Turgutlu'nun yerleşim alanı eski Manisa yolundan batıya doğru ilerlerken Cumhuriyet Caddesi'ni biraz geçmekte, Karaca Sokak civarındaysa hemen hemen sona ermektedir. Nalbant, at arabası imalatçısı ve demirci gibi esnafların taşınmaları için belirlenen bölge, yerleşim yerinin son evlerinden herhangi bir yangın durumunda alevlerin sıçrayamayacağı bir mesafededir. Zamanla onlarca dükkanın ve esnafın yer alacağı bu bölge, ilk önce Demirciler ve Arabacılar Çarşısı, bir süre sonra ise yalnızca Demirciler Çarşısı olarak adlandırılacaktır. Çarşının doğusundan geçen yol Arabacılar Sokağı, tam ortasından geçen ve günümüze ulaşmayan yol ise Demirciler Sokağı adını alacaktır. Nasıl ki Turgutlu Küçük Sanayi Sitesi'ndeki dükkanların inşaatı tamamlandıktan sonra gerek belediye meclisi gerekse encümen toplantılarında bazı iş kollarının artık şehir içerisinde yürütülemeyeceği, bu gibi dükkanların sanayi sitesine taşınmaları gerektiği yönünde kararlar alındıysa, yangın sonrası yapılan yeni şehir planı sonrasında da benzer şekilde alınan kararlarla az önce bahsettiğimiz esnafların Demirciler ve Arabacılar Çarşısı'na nakli mecbur kılınmıştır. Demirciler Çarşısı'nın geçmişine dair elimizde olan en eski belgeler bin dokuz yüz otuz bir yılına aittir. İlk belgeye göre yirmi altı Mart bin dokuz yüz otuz bir tarihli Turgutlu Belediyesi Encümen toplantısında demirci ve arabacı çarşısı yapılmak üzere arsa verilen esnafın borçlarının taksitle tahsil edilmesi görüşülmüş ve teklifat tetkik edilmiş, elli liraya kadar olanlar dokuz yüz otuz bir Eylül gayesinde ve bundan fazlasının da iki taksitte verilmek şartıyla dokuz yüz otuz iki Eylül gayesine kadar tamamen tediyesi için senetler tanzimi için muhasebeye tevdiine karar verilmiştir. Bu karardan da anlaşılacağı üzere bin dokuz yüz otuz bir yılının Mart ayına gelindiğinde anılan meslek erbaplarından en azından bazıları Demirci ve Arabacılar Çarşısı denilen alanda belediyeden arsalarını satın almışlardır. otuz Haziran bin dokuz yüz otuz bir tarihli bir başka encümen kararı ise artık burada bir çarşı hareketliliğinin oluştuğuna ve bu doğrultuda bazı ihtiyaçların ortaya çıktığını göstermektedir. Buna göre çarşı içerisinde bir tuvalet yaptırılacaktır. Şu an için Demirciler Çarşısı'nın kökenine dair en detaylı bilgiye ulaşabildiğimiz belge ise bu iki karardan birkaç ay sonrasına aittir ve yine bir encümen kararıdır. Kararda aktarılanlara göre şehirdeki demirci ve arabacıların birkaç tanesi dışında hepsi de artık bu çarşıya taşınmıştır ve üretimle ticaret faaliyetlerini burada sürdürmektedirler.
Demirciler Çarşısı'nın kuruluşunun kökeninde ise Turgutlu Belediye Meclisi'nin yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihli kararı doğrultusunda söz konusu alanın imar haritasında bu işe ayrılmasının kararlaştırılması yatmaktadır. İlerleyen yıllarda da belediyenin bu alanda da esnafa dükkan arsası satışı ve bu konudaki teşvikleri devam edecektir. bin dokuz yüz yirmi iki yangını öncesindeki Turgutlu Çarşısı'na dair maalesef çok ayrıntılı bilgi sahibi değiliz. Bugün tarihi çarşı diyebileceğimiz alanda Şadırvan Meydanı'yla çevresindeki sokaklara yayılmış durumdaki Turgutlu'nun eski çarşısında anladığımız kadarıyla küçük arastalar diye nitelendirilebilecek şekilde belirli sokaklarda belirli esnaflar bulunuyordu. Bunun en net kanıtı tenekeciler, keçeciler, helvacılar, yorgancılar gibi çarşıdaki sokak isimlerinde halen yaşamaktadır. Ancak bu küçümsenmeyecek boyuttaki alanın içerisinde demirci, at arabası imalatçısı ya da nalbant gibi sonradan Demirciler Çarşısı'na taşınacak esnafın yer alıp almadığını, yer alıyorduysa hangi sokaklarda bulunduklarını bilemiyoruz. Tüm bu esnaflar belki çarşının belirli sokaklarında, belki de Turgutlu'nun çeşitli mahallelerinde dağılmış durumdaydılar. Ki her iki halde de bu işlerin yürütüldüğü her dükkanın gerekli önlemler alınmadığı takdirde potansiyel birer yangın tehlikesi konumunda olduğu inkar edilemez. iki binlerin ilk yıllarına kadar Demirciler Çarşısı'nda devam ettirilen demircilik ve nalbantlık mesleklerinin on dokuzuncu yüzyıl Turgutlusu'nda da çok önemli olduğunu, hiç de az olmayan sayıdaki meslek erbabının o yıllarda bu şehirdeki mevcudiyeti belgeyle sabittir. Bahsi geçen belge bin sekiz yüz kırklı yıllara aittir ve Turgutlu'daki vergi mükelleflerinin kaydedildiği temettuat defteridir. Bu deftere göre anılan dönemin Turgutlusu'nda on sekiz demirci, bir demirci çırağı ve üç demirci kalfasıyla on yedi nalbant, iki nalbant çırağı ve yedi nalbant kalfası mevcuttur. Bu gibi iş kollarının bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren aynı alana nakledilmeleri belki de bu mesleklerin Turgutlu'da daha üst düzeyde üretim yapabilir hale gelmesini sağlamıştır. Özellikle bin dokuz yüz kırk altı yılında eğitime başlayan o günlerdeki adıyla Turgutlu Sanat Okulu, geleneksel üretim teknikleriyle ve ustalardan çıraklara aktarılan bilgiyle yürütülen mesleklerin modernleşmesindeki temellerin atılmasına da vesile olmuştur. O günlerde günümüze gelinene dek sanat okulu ya da meslek lisesi ile Demirciler Çarşısı ve Küçük Sanayi Sitesi birlikteliğinde Turgutlu'daki sanayi tesisleri büyük gelişme göstermiştir.
Temelleri bin dokuz yüz yirmili yıllarda atılan ve o dönemden itibaren giderek gelişen Demirciler Çarşısı'nda başlangıçta belediye kendisine ait olan arsaları uygun fiyatlarla esnafa satmış, sonraki yıllardaysa kimi zamanlarda kendi eliyle dükkanlar inşa ettirmiştir. Bunun en önemli kanıtı da belediyenin bin dokuz yüz seksen altı yılı bütçesidir. Bütçeye göre o yıl içerisinde belediye eliyle Demirciler Çarşısı'nda kuruma ait olan arsalara sekiz adet dükkan inşa edilecektir. Bu dükkanların inşası için bütçede sekiz milyon lira tahsisat ayrılmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde Demirciler Çarşısı'ndaki altı imar adasında toplam yetmiş altı parsel mevcuttur. Bazı parsellerin uygulamada birleştirilip tek dükkana dönüştürülmüş olabileceği düşünüldüğünde bu alanda altmış altmış beş dükkan bulunduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca bu tarihe gelindiğinde çarşı başlangıçta ifade ettiğimiz sınırları da aşıp sözü edilen altı adanın komşusu olan diğer sokaklara da taşmıştır. Buradaki iş kolları da ilk günlerdeki gibi yalnızca demirci, nalbant ve at arabası imalatçıları değildir. Artık bu alanda kalaycılar da vardır, keresteciler ve hatta marangozlar da. Diğer mesleklerin varlığına rağmen halen Demirciler Çarşısı adıyla anılan bu üretim merkezi bir taraftan da bazı sorunları barındırmaya başlamıştır. Çarşının planlandığı dönemde bu alan şehrin dışındayken Turgutlu'nun nüfusu öngörülemeyecek bir hızla artmış, yerleşim yeri de maalesef plansız bir şekilde büyümüştür. Bunun sonucunda da Demirciler Çarşısı şehrin içinde neredeyse tam da ortasında kalmıştır. Hatırlanacağı üzere çarşının evlerin uzağında bir bölgeye oluşturulmasıyla amaçlanan yangın tehlikesinin en aza indirilmesiydi. Ancak dükkanların artık evlerle hemen hemen iç içe olması bu amaçtan uzaklaşıldığının, hatta büyüyen bir tehdidin göstergesidir. Bunun yanında çarşıdaki üretim faaliyetleri esnasında ortaya çıkan gürültü ve yer yer kirlilik de bölgeyi başka açılardan tehdit etmektedir. Anılan yıllara gelinene kadar bir taraftan küçük sanayi sitesi belirli ölçüde tamamlanmış ve birçok esnaf buradaki yeni dükkanlarına taşınmıştır. Ayrıca Koşukırı mevkiinde oluşturulan yeni çarşı alanlarında da benzeri iş kollarına yerler ayrılmıştır. Turgutlu Belediyesi'nin altı Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli toplantısında alınan yirmi üç numaralı karardaki yedinci madde doğrudan bu kanıya ve adı anılmasa da Demirciler Çarşısı'ndaki esnaflara ve iş kollarına dairdir. Bu gibi kararlar bir yönüyle baktığımızda Demirciler Çarşısı'nın sonunun yaklaşmakta olduğunun da ilanı gibidir. Kademe kademe çarşıdaki esnaflar taşınmakta, çarşı son günlerine nüfusu her geçen gün daha da azalarak girmektedir. Derken bu meclis kararından beş yıl sonra iki bin üç yılında yine bir meclis toplantısına alınan kararla Demirciler Çarşısı'nın her anlamıyla sonu gelir.
Andığımız karara dair zabıtlarda geçen ifadelere göre Demirciler Çarşısı'nın bulunduğu alan yenilenen planda otopark alanıdır ve alan mevcut durumuyla görüntü ve gürültü kirliliği oluşturmaktadır. Burada alanın geçmişini yaşatacak bir örnek dükkan bırakılarak gerisinin yıkılması uygun olacaktır. Karardan da anlaşılacağı üzere bu tarihi alanın mevcut şartlarda ve mevcut şekliyle korunmasının ve yaşatılmasının mümkün olmamasından dolayı en azından bir dükkanın sembolik de olsa muhafazasıyla geleceğe bırakılması düşünülmüştür. Ancak bilindiği gibi bu düşüncenin hayata geçirilmesi de mümkün olmamıştır. Bu karar sonrasında Demirciler Çarşısı'nda kalan son esnaflar da yeni dükkanlarına taşınacak ve çarşının yıkımına başlanacaktır. Sonrası ise hepimizin malumudur. Bu alanda günümüzde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Öğretmen Evi yer almakta. Bu yapının arkasındaki alan ise otopark ve yeşil alan olarak işlevlendirilmiş durumdadır. Anlatımımızın başına dönecek olursak, bugün birçoğumuz günümüze ulaşmayan Demirciler Çarşısı'nın Türkiye'nin ilk sanayi sitelerinden birisi olduğu, hatta bunların ilki olduğunu düşünüyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na göre sanayi sitesi uygulamalarına çarpık sanayinin önlenmesi ve sanayi yapılaşmalarının disipline edilmesi amacıyla planlı kalkınma dönemi olan bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlanmıştır. Bu amaca yönelik olarak sanayi sitesi yapı kooperatifleri büyük oranda altyapı ve üst yapı yapım kredisiyle desteklenmiştir. Bakanlığın bu resmi tanımından da görülebileceği üzere Türkiye'deki sanayi sitelerinin ortaya çıkmaları ancak bin dokuz yüz altmışlı yıllar ve sonrasında gerçekleşebilmiştir. Öncesinde ise plansız ve denetimsiz bir şekilde yapılaşmış dükkanlarda üretilen bir üretim süreci söz konusudur. Fakat Turgutlu Demirciler Çarşısı'nın kökleri bin dokuz yüz yirmi beş yılına dayanmakta, bin dokuz yüz otuz bir yılına gelindiğinde ise artık gerçekten çarşı olarak anılabilecek bir yapıya dönüştüğü görülmektedir. Dolayısıyla Turgutlu Demirciler Çarşısı henüz sanayi sitesi gibi bir kavramın dahi akla gelmediği bir dönemde o günlerin belediye yöneticilerinin ileri görüşlülükleri sayesinde ortaya çıkmış ve tüm Türkiye'ye örnek olarak nitelendirilebilecek bir yapı haline gelmiş öncü bir üretim merkezidir. Ancak tarihi örnek olma gibi çok kıymetli bir niteliği olmasına ve ilçenin tarihinde de çok önemli bir yere sahip olmasına rağmen değişen zamanın şartlarından dolayı bu alan korunamamıştır. Belediye meclisi toplantılarında her ne kadar gayet iyi niyetli bir yaklaşımla en azından bir dükkanın sembolik bir şekilde muhafaza edileceği ifade edilmişse de bu da yapılamamıştır. Günümüzde Turgutlu için en büyük gurur, şu ana dek yaşatılamamış olsa bile bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda müthiş bir öngörüyle inşa edilen böyle bir tarihi dokuya ev sahipliği yapmış olmaktır.